Ne yapacaksın bunu? Bu suyu. Anne bir tane daha şey getirir misin? Dur kızım yapma. Anne bir tane. Suyu gibi. Dur kızım yapma. Yapma kızım yapma diyorum. Ay ben pişirmek istiyorum bunu. Artık anne cadıya dönüşmüşsün.
Arkadaşlar çocuklarımın verdiği şey içtikten sonra bu hale dönüştüm. Aman Allah'ım, ben nasıl düzeleceğim? Tanem beni düzeltmen lazım. Çok iğrenç oldum ben.
Tamam dur. Çok çok güzel yapıyorum.
Ağlarım ben. Lütfen başka bir sihir yap bana.
Ben yapıyorum.
Çok iğrenç oldum. Böyle kalmak istemiyorum.
Çok güzel anne.
Lütfen tanem.
Çok güzel. Tamam.
Hemen bu sihirli suyu içmem lazım ve düzelmem gerekiyor. Yoksa çok kötü, böyle olmak istemiyorum.
Anne bakayım. Ben bunu yaparım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tanemin bana yaptığı güzellik iksirinden sonra biraz daha böyle kendime geldim. Az önce çok iğrenç olmuştum çünkü. Lütfen tanem bir daha bana böyle bir sihir yapma, olur mu?
Olur sana güzel.
Çünkü çok kötü oldum ben. Bir daha böyle bir şey istemiyorum.